Herkese merhaba.
Merhaba.
Biz Emirhan'la marketten yumurtalar aldık. Bir de böyle bir şey aldık arkadaşlar. Şimdi bu neymiş? Biz buna bakacağız.
Evet.
Sonra yumurtalarımızı da açacağız. İçinden bakalım neler çıkacakmış.
Ben bunu açabilirim.
Aç bakalım Emirhan, neymiş o? Emirhan onu gördü, beğendi.
Bu bir su oyunu.
Su oyunu değil. Herhalde onun içine su dolduruyoruz.
Bakın arkadaşlar, buna buraya bir tane su koyacağız. Buradan basınca buraya su akacak.
Git bir şişeni getirsene, su şişeni. Su dolduralım içine.
Nasıl dolduracağım?
Sen bir getir bakalım.
Kanalıma abone ol. Beğenmeyi unutma.
Arkadaşlar ben bunu buradan böyle çıkardım, döndürüp döndürüp. Şimdi bunun içine su doldurmamız gerekiyor Emirhan.
Bak.
Şişenden su doldur bakalım onun içine. Haydi bakalım. Dikkatli olalım. Doldur doldur. Tamam tamam yeter. Şimdi bir deneyelim bakalım. Evet, su sebilimiz hazır oldu. Bakın suyumuzu koyduk, ters çevirdik. Emirhan düğmeye basınca suyun dökülmesi gerekiyor. Şuradaki düğme var ya, ona basman gerekiyor ve suyun akması gerekiyor. Bakalım. Aa, su dolu Emirhan. <laughs> Artık senin de bir su sebilin oldu. <laughs> Çıkar bakalım bir bardağa. Görelim su dolmuş mu içine. Dur ben de yardım edeyim.
Çıkaramıyorum. Çok sert.
Dur.
Dikkat et ama düşmesin. Düğmeye basacaktım.
Evet, içi su dolmuş <laughs> arkadaşlar bunun. Bunun içine su doldurup doldurup içeceksin.
İçeyim mi? İçeyim mi?
İçebilirsin. Al bakalım, iç.
Temiz su zaten.
Hı. <laughs> Emirhan'ın minik bir su sebili olmuş burada.
<laughs> Ama ayı şeklinde.
<laughs> Evet, ayıcık şeklinde. Emirhan oradan su doldurup doldurup içer artık kendi başına. Olur mu? Geceleri bazen susuyorsun, oradan doldur iç kendin, olur mu? <laughs>
Çok az doldurdum.
Doldurabiliyor musun?
Cicim cicim.
Evet, oradan düğmeyi basıyor. Ayıcık Emirhan'a su dolduruyor. Bardağa su doluyor.
Suyumuz bitmek üzere.
<laughs> Bittikçe bunun içine su dolduracağız. Emirhan su içecek. <laughs> Evet, bu böyle bir şeymiş arkadaşlar.
Anne artık öğrendik bunu.
Evet, şimdi bir de bu yumurtaların içinde neler varmış.
Bingi, bingi, bom.
<laughs> Bir tane tavşan yumurta, bir tane de Hot Wheels'li yumurta aldı Emirhan.
Bin, bin.
Bakalım içlerinden ne çıkacak?
Bakın.
Evet, kocaman dişleri olan bir Hot Wheels arabası koymuşlar.
Ancak onu açalım.
Haydi bakalım, açmasına yardım edeyim ben. Evet, yumurtamızı açtım. Emirhan da oradan susamış, yine kendine su dolduruyor.
Ben yeni su doldurdum.
Böyle bu gidişle belki Emirhan bunu yüz kere doldurur, içer artık. Belki çocuklar böyle su içme alışkanlığı edinebilir. Güzel bir şey aslında bu.
İyi ki almışız değil mi?
<laughs> Evet. Şimdi hadi yumurtanı yırt bakalım. Ben açtım biraz. Yırt iyice orayı. Açılsın bakalım içinden.
Artık gözlüğü çıktı bunun.
Evet. <laughs> Tavşanın yüzü bozuldu arkadaşlar.
İçinde bir sesler duyuyor mu?
Evet, takır takır sesler geliyor. Acaba ne çıkacak bakalım yumurtamızdan arkadaşlar. Emirhan açıyor şimdi onu. Ay, su sebilimiz yıkıldı. <laughs> Açamadın mı? Aç bakalım.
Bandı var ama daha nasıl yapacağım?
Sen yukarıdan aç, açılır o. Ha, evet. Aç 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 aç, hızlı ol. Evet. Şimdi söktük bunu.
Tavşanımızın gözleri kayboldu.
Evet, tavşanımız sadece böyle kaldı. <laughs> Aç bakalım onu.
Bir de haklısınız var.
Evet, önce bunu açalım, sonra bunu açalım. İçinden ne çıkacak?
Anne yardım etsene.
Açtım. Aç bakalım Emirhan.
Dammi dammi damma.
Wow, bir sürü şeyler çıktı arkadaşlar.
Aa!
Ne çıktı içinden? Aa, stickerlar çıktı. Sticker mı bu? Evet.
Papi pam.
Hangi şey bu? Yani çizgi filmde?
Um, Pepo.
Pocoyo muydu?
Allah yıldım.
Popo, Poco muydu?
Pe Pepo mu?
Öyle bir şeydi. Dur ver.
Yırtılı anne, çok dikkatli çıkar.
Dur. Bunu sonra bakarız, yapıştırırız. Bundan böyle stickerlar çıktı arkadaşlar. Çizgi film stickerları. Ve bir yapboz parçası çıktı.
Ben bunu yapbozu yapmak istiyorum şimdi.
Bakalım nasıl yapacak? Emirhan yapabilecek mi? Zaten bir, iki, üç, dört, beş tane parça var. Bak bu ortada olacak. Gördün mü?
Bam bim bam ba bim bam bam bim bam bim bam.
Bunu ortaya koyacaksın ve diğer şeylerini yanlarına yerleştireceksin.
Bam bim bam ba bim bim bam ba bim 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 bam.
Evet.
Bim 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 bim.
Bunların hepsi hangi renk Emirhan?
Muz, muzlar takıyor ördek.
Evet, hepsi hangi renk peki?
Sana evet.
Evet, bak buraya sarı yazmışlar. Sarı renkteki olan her şeyi koymuşlar oraya. Gördünüz mü? Bakın.
Puzzle'ımız tamam.
Evet, ne varmış bir bakayım. Muz, ördek, kepçe ve limon. Hepsi de sarı renkte arkadaşlar.
Atudum ne? Benim bardağım nerede?
<laughs> Emirhan yine susadı galiba arkadaşlar. <laughs> Su içiyor. Doldur bakalım suyunu.
Dolduruyorum arkadaşlar.
<laughs> Bakalım başka nelerim var Emirhan. Burada ben bir şeyler görüyorum.
Evet, ben de görüyordum.
Aa, içinden hamur çıktı. Sarı ve yeşil renkte hamur çıktı arkadaşlar.
Araba da.
Bir de araba çıktı böyle. Tekerleklerini falan yerleştireceğiz. Bu da bir araba olacak. Bunlar da ne biliyor musun? Hamur kalıpları çıktı. Bunun içine hamur koyacağız. Emirhan hamurlarla oynayacak sonra. Araba, araba kalıbı da var. Bak Emirhan, gördün mü?
Araba mı yapacağım bunlarla?
<laughs> Ağaç kalıbı var. Bak. <laughs> Bu hamurlardan şekiller yapabiliyorsun.
Ya bir de bunu anlamadım.
Bu şey hamuru açmak için bak şöyle.
Hmm.
Böyle düzeltmek için. <laughs> Bu yumurtadan bunlar çıktı arkadaşlar. Bakalım Hot Wheels'tan ne çıkacak? <laughs> Hot Wheels yumurtamızdan bakalım neler çıkacak.
Hani bu sefer sen açmadın, ben yoruldum.
Tamam, ben açayım. Sürpriz yumurtamızı açalım. Bunun açma yeri nerede bulamadım ben.
Anne bu Büyük süpriz yumurta.
Evet, bu yumurtamızın bandını da ben açtım arkadaşlar. Emirhan şimdi bunu nasıl açalım biliyor musun? Yere fırlat, yumurta kırılsın. Kırılsın ortadan ikiye açılsın bakalım. Aa, çık- <laughs> kırılmadı.
Ama yumuşak attım.
Evet, yumurta kırıldı. <laughs> Aa, Emirhan'ın en sevdiği. Daha önce almıştık, yine çıkmıştı bundan. O bozulmuştu sanki, değil mi?
Evet, suya soktuğum için bakın.
Evet, Emirhan bu oyunu çok seviyor arkadaşlar. Böyle yapıyor, pat zıplıyor yukarı doğru.
Ama bu
Hop, bakın şimdi. Ay, ben yapayım dur bir de.
benim şey çabuk çekin mi?
Bakın böyle koyuyorsunuz bunu, bastırıyorsunuz. Bir, iki, üç, hoppa. <laughs> Bu böyle fırlıyor yukarı doğru. Emirhan çok sever bunu.
Aa, bir tane gizli ceset.
Bu da ne? Labirent oyunu çıktı arkadaşlar buradan. Başka neler var? <laughs> Bir tane de yüzük çıkmış. Kırmızı bir yüzük ve kırmızı da saati çıkmış Emirhan.
Bilezik. Ama Lego.
Ay, o yüzük değil. Lego parçaları çıktı.
Aa, arkadaşlar ben bunu da çok seviyorum.
Saat çıktı. O neymiş bakalım? Aa, evet, dönen bir şey çıktı. Emirhan onu da çok seviyordu. Daha önceki yumurtalardan da çıkıyordu aynısı.
Dönüyor. Doğa.
Evet. <laughs> Öyle döndürüyor.
Doğa.
Emirhan bak, buradan da hamur çıktı. Hem de bundan dört tane çıktı.
Evet.
Diğerinden iki tane çıkmıştı arkadaşlar.
Ka kay kay.
Bundan dört tane çıktı. Bir sürü hamurun oldu bak. Gördün mü?
Kay kay.
Evet, bir tane de kaykay çıkmış. Bakayım nasıl bir şeymiş. Wow, kocaman bir kaykayı oldu Emirhan'ın. Arabalarını sürersin, üstüne koyarsın. Olur mu?
Bakayım bakayım.
<laughs> Bak burada bir de Hot Wheels stickerları var Emirhan.
Bir.
Bunları istediğin yere yapıştırabilirsin.
Baby.
Burada da varmış Hot Wheels stickerları arkadaşlar. Burada da bunlar çıktı. Emirhan, bundan en çok sevdiğin hangisi oldu peki içinden çıkan? Onu mu sevdin yine? Emirhan hep onunla oynuyor arkadaşlar. Her yumurtadan çıkıyor ve hep onunla oynuyor, biliyor musunuz? <laughs> Evet. <laughs> Saati uçurdu ya. <laughs> Emirhan yoruldu galiba.
Gel buraya şu.
Bir daha su içecek galiba. Doldur bakayım suyunu. Emirhan sularını içmeye devam etsin o zaman.
Doluyorum, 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 doluyorum.
Herkese bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.